Herkese merhabalar arkadaşlar. 19 Mart Cuma dizilerinin reytingleriyle birlikteyiz. Kanal D'den Arka Sokaklar'la başlıyoruz. Dizi bu haftayı 8.02 ile ikinci sırada tamamlarken ATV'den Akıncı dizisi ise bu hafta 3 bandında 3.44'lük bir reyting oranına sahip durumda. Fox TV'den Son Yaz dizisi ise bu haftayı 4.32 ile geçerken bu cumanın lideri 9.10'la Kırmızı Oda oluyor. TRT'den Payitaht dizisi ise 2 bandında 2.5'la bu haftayı tamamlarken Show TV'den Ramo dizisi ise bu hafta 5.20'lik bir reyting oranına sahip. Star TV'nin yeni dizisi Seni Çok Bekledim ise yine 3 bandının altında kalarak bu haftayı da 2.98 ile tamamlıyor. Ve günlük dizilerden Emanet ise yine 2 bandında bulunan bir başka dizi, o da bu haftayı 2.85 ile kapatmış durumda. Geçen haftaya oranla değişimlere baktığımızda dizilerin genelinde bu hafta düşüş görüyoruz. Arka Sokaklar geçen haftayı 8.61 ile kapatmıştı. Dizi bu haftayı ikinci sırada tamamlasa da yine 0.59'luk bir reyting kaybı söz konusu. Yine bu hafta Cuma'nın lideri Kırmızı Oda ise geçen haftayı 9.58 ile geçmişti. Bu hafta ise 9.10'lara kadar düşüyor. Payitaht dizisi ise geçen hafta yine 2 bandında 2.64 ile haftayı tamamlamıştı. Bu hafta ise 0.14'lük bir reyting kaybı daha yaşıyor. Ramo dizisi hatırlayacaksınız, geçen hafta yeni bölümü yayınlanmamıştı. Bu haftaki bölümüyle de 5.2'lik bir reyting oranına sahip oluyor. ATV'den Akıncı dizisi ise 3 bandında ilerlemeye devam ediyor. Dizi geçen haftaya oranla 0.46'lık bir kayıp yaşarken Son Yaz dizisi ise yine geçen haftaya oranla 0.24'lük bir kayıp yaşamış durumda. Bu hafta Cuma'nın en çok reyting kaybeden dizilerinden bir tanesi ise Seni Çok Bekledim. Geçen hafta 3.5 bandına yükselen dizi bu hafta 2.98'lere kadar düşmüş durumda. Ve Cuma gününün son dizisi günlük dizilerden Emanet dizisinde de bu hafta düşüş var. Dizi geçen haftayı 3 bandında tamamlamıştı. Bu hafta ise 0.31'lik bir reyting kaybı söz konusu. Evet arkadaşlar, Cuma'nın da reyting sonuçları böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine yeni reytinglerle görüşmek üzere.